YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun. Benim bu videom altında abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. otuz bir Mayıs iki bin yirmi dörtte akşam yazmaya başladım. Ee, bir Haziran iki bin aynı gece bir Haziran geç saatinde olduğu için bir an önce okuyayım. Temizi de yarın okuyacağım. Sakal tıraşımı olayım. Sakal bayağı çirkin gösteriyor. Göstersin. Gönül hoş olsun. Bakın bu yeni şiiri nasıl yazmışım. İkinci şiir pardon. Aynı günde, aynı gece iki şiir. Mayıs'ın son günü, Haziran'ın ilk günü gece yarısı bu yaz şiirlerin ikisini de yazdım. Bakayım nasıl yazmışım. Aşkın ile beni ateşsiz yaktın. Videoların da teseli oldum. Ben sen benim aklımı aldın başımdan. Kalem kaşın beni hep kalem kaşın hepten yakmışsın sevdan. Aşkın ile beni ateşsiz yaktın. Ben alıştım acı sözde yutarım. Kalemim hep yazsın, dilim söylesin. Ne ağlarsın Cemal, sevdam bilinsin. Bakın, aşkın ile beni ateşsiz yaktın. Gökçeoğlu ağlar Allah aşkına. Cemal da hep yansın gönül sevdana. Cemal ya malum, Cemal'ım yazı yaz, söz divana. Cemal'ım yazı yaz, söz divana. Aşkın ile beni ateşsiz yaktın. Bu videomu YouTube'da yorumda yazabilirsiniz. Sözler nasıl oldu, beğendin, beğenmedin. Sende de bekliyorum. Yaz, yazdığım kişiye de bekliyorum. Allah'a emanet olun. Saygılar.